İnsan imanı derecesinde güzellikten etkilenir. Mesela ben çok şiddetli etkileniyorum. Allah'a hamd ediyorum. Mesela beni sevenler de benden çok şiddetli etkileniyor. O da iman alametidir. O da imanının bir yansıması olmuş oluyor. Ben de onlardan etkileniyorum. Ama küfürde böyle değildir. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda giderken yanında sahabeler var. Yolda Ebu Cehil'le karşılaşıyor. Bilinen bir kıssadır. Doğru olan bir kıssa inşallah. Ya Ebu'l Kasım diyor, yani göğe değer vermiyor, ismine hitap etmiyor, haşa. Ne kadar çirkin insansın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Doğru söylüyorsun demiş Peygamberimiz. Sahabelerine yine yolda devam etmişler. Sahabeler sormamışlar yani niçin böyle söylediniz diye. Yolda Hazreti Ebu Bekir'le karşılaşıyor ve Hazreti Ebu Bekir böyle duruyor. Ya Resulullah ne kadar güzel insansın sen diyor. Ne kadar güzelsin diyor. Böyle adeta hipnotize olmuş gibi bakıyor. Doğru söyledin diyor Peygamberimiz. Sahabeler diyor ki ya Resulullah diyor, siz her ikisinden doğru söyledin dediniz diyor. O adam aksini söyledi. Hazreti Ebu Bekir de doğrusunu söyledi. Ama siz her ikisinden doğru söylediniz. Ben bir aynayım diyor. Bana bakan kendini görür diyor. İman gözüyle baktıkları için Allah onun kalbinde müthiş bir muhabbet meydana getiriyor. O küfür gözüyle baktığı için onu göremiyor. Bize de küfür gözüyle bakan göremez. İman gözüyle bakan görür. Biz de iman gözüyle Müslümanlara baktığımız için, sevdiklerimize baktığımız için o güzelliği görüyoruz. O muhabbeti duyuyoruz inşallah.
İnşallah. İnşallah.